Dostlarım, bu videoda size 2020 YKS'de paragrafı nasıl fırladığından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Siz videoları beğendikçe, yorum attıkça benim motivasyonum artıyor arkadaşlar ve videoları çekmeye isteğim artıyor. O yüzden beğendikçe ve yorum attıkça sizler için daha kaliteli içerikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. O yüzden beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Paragrafı nasıl hallettim? Nasıl paragrafı fullledim? Bundan bahsedeyim arkadaşlar. Benim arkadaşlar hem ilk senemde hem de ikinci senemde paragrafım çalışma sürecim boyunca çok iyi olmadı arkadaşlar. Hatta vasat bir öğrenciydim bile diyebilirim. Birçok öğrenci yani dershanede olsun, farklı kütüphanelerde olsun, çalışma ortamlarında olsun birçok öğrenci benden çok daha iyi netler çıkarıyordu Türkçe adına arkadaşlar. Ve genel denemelerde Türkçeden dolayı netlerim düşük geliyordu arkadaşlar. Bu benim oldukça moralim bozuyordu ve Türkçe netlerimi bir şekilde arttırmam gerektiğini biliyordum arkadaşlar. Arttırmak için de arkadaşlar bazı taktikler uyguladım kendime. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Öncelikle arkadaşlar Türkçe adına en azından paragraf için kolay soru çözerek bir yere gelemiyorsunuz arkadaşlar. Tamam, kolay soru çözerek belki 15, belki 20 lira kadar çıkabiliyorsunuz. Ama kolay soru çözerek, sürekli kolay soru çözerek arkadaşlar 30 üstüne çıkmanız gerçekten oldukça zorlayıcı oluyor. Ve hatta imkansız bile diyebilirim. Tabi istisna da olabilir ama benim için imkansızdı. O yüzden zor sorular çözmeye kendimi yönelttim arkadaşlar. Çünkü zor sorular çözdüğünüz zaman arkadaşlar hem bir tık daha ufkunuz açılıyor hem de soruya bakışınız değişiyor. Zor soru yaptığınız zaman zaten kolay bir soru geldiğiniz zaman otomatikman yapıyorsunuz ama sürekli kolay soru çözerek zor bir soru karşısına geldiğinizde afallayıp kalıyorsunuz arkadaşlar, yapamıyorsunuz. O yüzden sınavdan önce mutlaka zor kaynaklar çözmeniz kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar çıkmış soruları, ALES soruları olsun, çıkmış ÖSYM olsun, MSÜ soruları olsun, YKS soruları olsun kesinlikle çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Son 10 yılın falan çözebilirsiniz. Bunun için kitaplar var veya internetten bulup çözebilirsiniz arkadaşlar. Peki ben kendi çalışma stilimden bahsedeyim arkadaşlar. Ben arkadaşlar sabah sabah çok erken saatlerde paragraf çözdüğüm zaman netlerim düşük geliyordu veya ikinin veya akşama doğru saatlere bıraktığımda yine netlerim düşük geliyordu. O yüzden böyle öğle saatlerine 11-12 gibi saatlere paragraflarını çözdüğüm zaman daha iyi netler çıkarıyordum ve daha iyi netler çıktıkça daha motive olduğum için bir tık daha paragraf netlerim artış gösteriyordu arkadaşlar. O yüzden siz de kendinize en uygun saatte bulursanız arkadaşlar sizin için daha iyi olur. Şöyle bir algı var. Paragraf sorularını veya problem sorularını sınav saati çözün. Saat 10'da çözün. 10 çeyrek kala çözün. Bu arkadaşlar şöyle geçerli. Sınava kalmıştır böyle 10 gün 15 gün kalmıştır. Kendinizi artık böyle bir rutine sokmak için böyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Ama şu an daha çok erken, o yüzden kendiniz için hangi saatlerde daha uygunsa arkadaşlar o saatlerde çözmenizi tavsiye ederim.
Ben bu şekilde yaparak arkadaşlar netlerimi artırmayı başarabildim. Ama gerçekten çok zor oldu benim için. Bazen paragraf sorularından yapamadığım soruları yapamadığım zaman arkadaşlar denemeleri yırtıp parçalatıp çöpe attım bilebilirim arkadaşlar. O yüzden şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Eğer bir soru çözemiyorsanız tamam çözemiyorsanız bunu kabul etmeniz gerekiyor. Gerçekten bunu kabul ettiğiniz zaman işler artık daha kolay oluyor. Çünkü biliyorum herkes kendini ben bunu yapabilirim diye düşünüyor ama yapamadığınız zaman birçok öğrenci bunu kabul edemiyor. Ben de başlarda kabul edemiyordum. O yüzden zaten netlerimi arttırmakta çok geç kaldım. Artık yani ben tamam bunu yapamıyorum, buna çalışmam gerek dediğim zamandan itibaren arkadaşlar netlerimi arttırmaya başarabildim. Dediğim gibi bunu başarabilmek yani çok iyi olmalısın. Ben bunu yapamıyorum. Ama yapacağım. Çalıştığım zaman bunu başarabilirim dediğiniz zaman gerçekten netleriniz artması çok daha kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden soru yapamadığınız zaman bir bakın yapabiliyorum, tekrar açın mesela soruyu. Tekrar okuyun. Şıklara tekrar bakın. Neden yanlış yaptınız? Soruyu mu yanlış okudunuz yoksa anlayamadığınız, bilmediğiniz bir kelime var. Bakın. Sonra video çözüme bakın mutlaka. Video çözüme baktıktan sonra eğer tekrar anlamıyorsanız onu bir bırakın arkadaşlar. Sabah çözseniz akşama bırakın. Akşam tekrar bakın. Akşam saatlerini çözseniz ertesi güne bırakın. Ertesi gün tekrar o sorulara bırakın. Neden yanlış yaptınız? Dediğim gibi soruyu mu yanlış okudunuz? Paragrafta anlamadığınız bir kelime var yoksa kapalı bir metin mi? Neden yanlış yapamadınız? Bunu tespit etmeniz gerekiyor ki artık daha o şekilde net o tip bir soru geldiği zaman yanlış yapmayın arkadaşlar. Dediğim gibi soruları analiz etmek gerçekten çok önemli. O şekilde arkadaşlar birçok soru çözmeniz gerekiyor. Ben MSÖ zamanında bile arkadaşlar Türkçe'den kötü bir net yapmıştım. Ama YKS'de çok daha iyi bir net yaptım arkadaşlar. Zaten MSÖ'den sonra son bir ay kala ben bu şeyimi kabul edebildim. Ön yargımı kırabildim ve son bir ay netlerimi artırabildim. Ondan öncesine kadar netlerim gerçekten düşüktü. Peki önemli olan bir etkenden daha bahsedeyim arkadaşlar. Paragrafta zor soru çözmek. Az önce bahsettiğim gibi. Zor soru için şu an size bir adet paragraf soru bankası ve bir adet deneme önereceğim arkadaşlar zorlayıcı olarak. Birincisi arkadaşlar paragraf yani IQ paragraf soru bankası. Diğeri ise acilen arkadaşlar paragraf deneme deposu. Bu iki ayında gerçekten sizin zor soru çözmenizde, yüksek netlere çıkmanızda gerçekten çok faydası oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu zor soru çözerken arkadaşlar zorlanıyordum açıkçası. Mesela burada 24 soru var. Ben bunu bazen 40 soru 40 dakika bile çözebiliyordum arkadaşlar. O şekilde beni gerçekten oldukça zorluyordu ve psikolojimde bozuyordu arkadaşlar. Ama ben sınavın böyle zor olacağını tahmin ediyorum Türkçe adına. O yüzden hazırlanmak istedim ve zor kanatla çözüm arkadaşlar. Kesinlikle sınav kolay bile gelse hepinize zor kanatla çözmenizi öneririm. Çünkü gerçekten zor sorular çözdüğünüz zaman artık kolay sorular kaçırmıyorsunuz. O yüzden zor soruları kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Peki günlük kaç soru çözüyorum? Ne kadar soru çözüyorum? Bunlardan bahsedeyim arkadaşlar.
Türkçe denemesi çözdüğüm zamanlarda zaten 40 soru Türkçe denemesi çözerim. O gün istersem çok fazla zorlamıyorum. 10 veya 15 soru paragraf çözüyorum ama eğer Türkçe denemesi veya bir deneme çözmediysem o gün paragraf soru bankasından yaklaşık 30 tane 40 tane yakın soru çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bol bol soru çözmeniz gerekiyor paragraf adına. Çünkü bol soru çözmeniz zaman arkadaşlar pratiğiniz olmuyor. Pratiğiniz olmadığı zaman da yani yapamıyorsunuz, açıkçası söyleyebilirim. O yüzden dediğim gibi bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Dediğim gibi hem bu IQ paragraf soru bankası arkadaşlar hem de bu acil yani deneme deposu gerçekten beni oldukça geliştirdi arkadaşlar. Zor sorular çözmem beni sınava çok iyi hazırladı arkadaşlar. Dediğim gibi çok kolay sorular çözerek sınava hazırlanmanız doğru olmaz. Zorlayıcı sorular çözmeniz gerekiyor paragraf adına. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ben paragraf netlerimi iyi yaptım ve sınavda da paragraf sorularını fullledim ve Türkçe adına 36-75 net yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi uyguladım, size bahsettiğim taktikleri uygularsanız arkadaşlar sizin için verimli olacağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar mutlaka deneyin veya kendinize özgü yöntemleriniz varsa yorumlara belirtin arkadaşlar. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Başka video fikirleriniz varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. Beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.